Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuncay Baba. Bugün de sizlerle birlikte e, Adopt Me serimize gerçekten devam ediyoruz. E, hızlıca bir şekilde. Bugün yine Robux'lar bana giriyor her zamanki gibi. Gir- girmeyen bir şey yok, Allah'a şükürler olsun. Bugün yine yanımda Osman, Efe, ondan sonra bir de yeni bir konuğumuz var.
Tuncay abi Yakup ne oldu?
Yeni konuğumuz İpek. Evet, geldi kendisi de.
Aha uçtu abi.
Frostori var elinde. İpek nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Hoş geldin bu arada. Tekrardan.
Yani kanka
Bir sesi gelmiyor.
Bugün ee, bugün ne yapıyoruz Yakup?
Hoş bulduk.
Neon Snow Owl ve Neon Kitsune yapıyoruz abi.
Aynen. Bugün Neon, e, Snowball'la Neon Kitsune'leri yapacağız. E, bayağı bir uğraştı sağ olsun Yakup kardeşim, Osman arkadaşım. Çok çok teşekkür ederim her ikisine de. Çok sağ olsunlar.
Osman bayağı uğraştı arkadaşlar. Os
Ama bayağı bir
Evet, istediği kadar uğraştı.
Osman olmazsa yapamazdım.
Osman'ın var ya gözleri yaşlı abi. Tam yirmi dört saat boyunca bilgisayar oynuyor yine gözleri kıpkırmızı olmuş çocuğun. Doktora git dedik gitmemiş. İnşallah gider bir gün. Kör oldu. Hadi gidelim. Neon'u yapalım hadi.
Hadi gidelim abi.
Hadi gidelim.
Koşun.
Atladık atladık atladık.
Ben e, konuk oyuncumuzu çalmak istiyorum. <laughs> Kaçırmak istiyorum.
Konuk oyuncumuzu çalmak üzere. Konuk oyuncu ne de Frost var.
Ay.
Sen de onu tutarsın. Tamam işte beraber gidersiniz. Neredeydi bizim? Ha şeyde değil mi?
İpek.
Yakup bekle.
Aa.
Heh.
Arabam gel buraya.
Arkadaşlar bizi bekleyin. <laughs> Biz aşağı.
Ağaçlar. Ben Efe ile gidiyorum abi.
Biz geride kaldık.
Gel biz de
Lan biz de bekleyin.
Allah razı olsun kardeşim.
Lamborghini'mize binelim.
Çok güzel getirdin bizi. Paten yapıyoruz.
<laughs>
Lay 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 lay. Ben güneş sana efendim. Bu ne lan? Git lan şundan.
Gel gel burası burası. Neredesiniz Tuncay abi?
Evet, bugün de efkarlıyız Tuncay abi.
Ee, arkadaşlar bugün efendim?
Lan.
Bugün de bana yakıyoruz.
Bugün de Osman'a yakıyoruz.
Gelemiyorum.
Yine ayrıldı.
Arkadaşlar hangisinden başlayalım?
<laughs>
Kitsune'den başlayalım, Snowball'dan başlayalım.
Yakup bekle.
Kitsune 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 kitsune
Snow, Snow'u çok merak ediyorum.
No all.
kitsune.
Snow'u hiç görmedim.
Snowball.
No all.
Kitsune ben megasını
Tamam, Snowball.
Kitsune ketsune ketsune.
gördüm. Snow iki, iki kişi şey dedi.
No all.
Snow, Snow.
No.
Snowball'ı ilk başta Snowball'ları yapacağım arkadaşlar.
Oo.
Ateş, su,
Evet, üçüncü
Snow.
toprak ve tahta.
Snowball da geliyor.
Değil mi?
Hadi be.
Aynen kesin. Ateş, su,
Snowball'ları koydum.
Aynen aynen.
toprak, tahta.
Evet, Snowball'lar dönüşüyor şu an.
Aha.
Ve neon oldu.
Aha.
Vallahi neon oldu.
Emeklerim. Abi. <laughs>
Neon nereye gitti? Şunu bir görebilir miyim? Evet geldi. Evet, Snowball'umuz neon oldu şu an arkadaşlar.
Abi.
Çok da güzel oldu ha burada. Allah'ım yarabbim.
Ya kaçırttım.
Karan karanlık çok güzel parlıyor ama.
Her zamanki gibi kaçırma yöntemleri çalışan bizim Osman'ımız. Harbiden çok güzel, çok tatlı oldu bu sırada.
Bakayım abi. Abi çok <laughs>
Neyse, bu Snowball'un boku çıktı. Devamını getiriyoruz artık. Kitsune'yle yapıştırıyoruz bu arada.
Abi ikisi ikisi aynen ikisi.
Kitsune'lere koyuyorum. Yine ateş, su, toprak, tahta.
Kitsune'yi artık biliyoruz Tuncay abi. Ben Kitsune'yi artık görmekten bıktım. Her yerde Neon Kitsune var.
Kanka ben görmedim ki hiç.
Megasını
İlk
Harbi ya.
yapmış be.
defa ben göreceğim işte.
Ben gördüm.
Evet, bu arada yine tekrardan dönüştürüyoruz.
Biz Yakup'la dört kere gördük Tuncay abi. Dört taneyi.
Ben megasını yaptım.
Aynen. Megasını yaptık.
Aha.
Bakayım nasıl oldu.
Vay be.
Mavi oluyor.
Yok yalnız ben senin pet için bayağı uğraşmıştım lan.
Aa, Kitsune hakikaten çok
iki üç tane
Vay be.
tatlı duruyormuş lan. Şu alnındaki amblem çok güzel ya. Kitsune'nin.
O ne anne mi?
Bilmiyorum ki.
Senin
Ama çok güzel duruyor böyle.
İlluminati abi o.
senin bir yerine koymam dedim.
Sanki böyle hani bir şey var ya, bir yaprak derler böyle. Uğurlu bir yaprak. Adı neydi onun ismi? Ee, yonca mıydı? Üç yapraklı olan.
Aynen yok.
Dört yapraklı önce mi?
Değil mi?
Dört yaprak. Dört yaprak.
Aynen aynen aynen.
Dört yapraklı.
Uğurlu derler ona hep.
Aa duvara tırmandım bakın.
Bu arada arkadaşlar Snowball'umuz, Neon'lu Snowball'umuz. Şurada.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yani bir de Kitsune'miz var Neon'lu. Bir de Snowball'umuz var.
Neon'da Frost'un
Şey, Frostfury'miz var pardon. Frostfury'yi de mega yapacağız. Amacımız inşallah o yapabilirsek tabi.
bir hafta sonra inşallah.
Yaparsak da <laughs> çok güzel olacağını ben düşünüyorum.
Arkadaşlar T R'de birinci olmuşlar. Bir tane çocuk var.
T R'de birinci, T R'de maalesef bir tane bir çocuk yapmış. Ee, kesin benden çalmıştır, izlemiş götürmüştür. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şeyimiz yok.
<laughs>
Biz de ikinci ve üçüncü oluruz. Hayırlısı ya.
Aynen en kötü üçüncü oluruz en
Şimdi
Tuncay abi
kötü.
e,
Neon'u sen Yakup'a ver abi. Yakup Neon'u kasmaya başlasın bence.
neyi? Yakup kendi petini kaçacak kanka şu an.
Neon'u.
Biz şimdi öteki petleri bitirmemiz lazım. Anladın mı? Çocuğa
Yok abi ben Frost Free kasıyorum.
ben o zaman neye Frostfury'yi mi kasayım? Ne yapayım? Ben normal düz Frostfury'yi mi kasayım abi?
Tuncay abi sen Neon'u ben kasayım.
Sen normalleri kas abi, en son neonları kasarız.
Tamam, en son Neon'ları beraber hep birlikte kasarız abi. Neyse. Abi bir dakika, herkesin parası var mı?
beş bin.
Benim dört yüz doksan yedi.
üç yüz yirmi.
Ee, İpek senin var mı?
üç yüz yirmi iki.
üç yüz yirmi. Hadi bir tane bugün şey deneyelim.
Yakup.
Fosil E G G deneyelim yine hadi. Bir yarışma yapalım.
Yakup hadi.
Hadi deneyelim abi.
Yakup bana, bana sen alıyorsun.
Ee, şey ne? <laughs> Herkese ben alıyorum bak abi. Benim, tek benim param var.
Adam pa- adam zengin beyler.
Adam para.
Ben ne zaman fakir oldum ki?
yirmi iki liram var.
Üy.
Ama bak ben senin gibi siz gibi oynasaydım ben de şu anda bayağı param olurdu.
Fakirim.
Oyna.
Adam oynuyor.
Oynayabiliyorsun.
Ya şey Osman sen gidiyorsun abi.
Evet.
Hemen M C'ye giriyorsun.
Kar. He.
Ya ben girmiyorum, girmiyorum.
<laughs> Neymiş birisi verdim.
Ben Anime Fighting'e taktım kafayı.
Neye taktın?
Event'ini yapıyorum.
T P olun abi.
Neye taktın kafayı?
Asil.
Neredesiniz?
Anime Fighting Simulator.
Ha?
Efsane bir şey yapıyorum.
Geldim.
Event yapıyorum.
Asil sana yok. Aa, Asil sana al Asil.
Hadi bakalım.
Şşt, oğlum benimki nerede?
Asil sen de al. Bugün arkadaşlar yine çekiliş yapacağız. Robux çekilişi.
Kaç tane alıyorum abi?
Nerede?
Ee, bugün kişi e, kime çıkarsa yani güzel
Dört tane alıyorum.
Dur ben kendim de alırım.
İpek büyü. İpek büyü. İpek büyü kızım. Büyü kızım. İpek büyü.
İpek büyüğü kızım. Anladım abi.
İpek süt veriyorum abi, büyüyor. Bak süt vereyim.
Evet.
Bak büyüdü abi.
Evet. Şuraya toplayalım.
Kaç tane alıyorum ben şimdi fasulye G G?
Üç tane.
Kaç tane alacaksın? Dört tane alacaksın işte kanka. Bir tane bana, bir tane kendine, bir tane Osman'a, bir tane İpek'e, bir tane Asil kendine, Asil'e de al.
Allah paralar gitti vallahi, iki bin kaldı.
Tamam, bir şey olmaz, sen yine yaparsın.
Helal hoş olsun. Al İpek bir tane sana.
Legendary çıkar senin lan Yakup bana.
Bu arada Legendary yine abi petleri kasacağız.
Yemin
Ee, eğer şöyle bir şey söyleyeceğim.
Bana yok mu?
Legendary kime çıkarsa yani yüksek pet yine aynı geçenki gibi yüksek bir şey olur olursa <laughs> benden on beş Robux kazanacak, bilgisi olsun.
<laughs> Robot. Benim,
Legendary ise otuz Robux olur mu abi?
Hadi lan beş de benden olsun, yirmi Robux olsun.
benim kazandım.
Hadi işe yarasın bari.
Hadi yirmi Robux vurur mu?
Tuncay abi Legendary olursa otuz Robux.
Ney?
Legendary.
Legendary çıkarsa otuz Robux.
Tamam lan, Legendary çıkarsa elli Robux vereceğim, hadi söz.
Ben elli veririm bak. Eee.
Ee, benim yumurtam nerede sorması ayıptır.
<laughs> Tuncay abiye veriyorum.
Benim, benim kahvaltılık yumurtam nerede?
E, İpek'e verdim ben bir tane.
Fasulye Ege kaldı. Tamam hadi bakalım.
İpek çıkarsan petini kasmaya başla.
Arkadaşlar bu arada Legendary çıkarsa alırım ha, haberiniz olsun. Çünkü ben bir tane ejderha yapmayı düşünüyorum kendime ait.
Tamam.
O da dursun diye.
Ejderha mı?
Ha var ya bir tane.
Lord Ahmet.
Ultra Rape de olabilir lan. Ultra Rape mavisi var ya, mavi de çok güzel bir. Abi yeni kıyafet çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Benim kıyafetler nasıl beğendim? <laughs> Arkadaşlar görüşlerinizi yazın. Görüşlerinizi.
Tuncay abi mavi, mavi ejderha nasıl bir şey?
Arkadaşlar bu arada yeni kıyafet yap- Ne?
Mavi ejderha dediğin nasıl bir şey?
Kanka mavi ejderha dediğim
Osman.
Yakup bana itemden ver.
Ultra Rape var bir tane, Ultra Rape. Mavi turuncu bir ejderhası var.
İtemden ver. Give item ver.
Hı hı.
Oradan verilmiyor. Legendary olduğu için verilmiyor.
Veriyor, veriyor, veriliyor E G G. Ben biliyorum E G G ben bir kere ya, Tuncay abiye vermiştim.
Bak verilmedi.
Allah Allah değiştirmişler.
Olmuyor kanka, trade olmaz. Hadi kasmaya başlayalım abi.
Gençler bu arada şey,
Hadi gidelim.
Ben
Tuncay abi biz de şeyimizin reklamını yapalım, tişörtümüzün.
Evet yapabilirsiniz abi, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada Osman'la Yakup'un kendine ait bir ee,
Lord T V. <laughs>
Tişört.
e, grubu var.
B T.
By Team diye. Orada da e, bir tişörtü var.
Aynen B T ünlem.
B Y Team daha doğrusu. Bu ne lan? Heh, şuraya geldim.
Arkadaşlar kendimiz tasarladık. Bayağı emek.
Kendileri tasarladı. Bence çok da güzel olmuş. Benim
Kesinlikle Yakup tasarlamadı. Ama kesinlikle Yakup tasarladı.
Aynen. <laughs> Ben tasarladım.
Evet, her şeyini Yakup yaptı.
Baş...
Ben kesinlikle hiçbir bok yapmadım.
Aynen abi. Her zamanki gibi Osman hiçbir şey yapmadı yine.
bu arada başladınız.
Gençler
Olursa gel.
Bana bir tane su geldi.
ben başladım.
Tuncay abi bunların kırmızısını sarısını da mı yapsak ya?
Neyin?
Bu tişörtün kırmızı sarısını falan.
Vallahi siz bilirsiniz kanka. Grup sizin, tişörtü düşünen sizsiniz.
Vallahi çok yapacağız arkadaşlar. Abi açıklama kısmına grubun linkini koyarsın artık.
Abi inşallah güzel bir şey çıkar. Amin demiş. <laughs>
İnşallah common çıkar.
Nasip de varsa.
İnşallah common çıkar herkese.
Allah korusun. <laughs> Size çıksın lan, bana ne çıkıyor? <laughs> Ben direkt açacağım. Aa taktik yapayım mı?
Yap.
Yok ya, direkt ne çıkarsa artık şansımıza ne varsa.
Ana ben harbiden gençler taktiği yapmadım.
Ulan inşallah bir gün bugün bana güler ya.
Şey geldi.
Bugün bana güler de kendime Robux kazanırım abi.
Ben kazanırsam ne yapacağım biliyor musun Tuncay abi?
Ne yapacaksın kanka?
Kendi grubumdan bir sürü tişört alacağım.
Dilenciye mi başlayacaksın? Süper olur ha.
<laughs>
<laughs> Lan ne adamsınız siz ya. Neyse bu arada abi.
Hala.
Ha bir dakika, ne? Fasulye G acıkmış. Gel buraya fasulye G G'miz.
Enfo G.
Bir yumurta nasıl yemek yer Allah aşkına ya? Nasıl acıkır?
İşte bir yumurta nasıl susar, ben de onu şaşırıyorum zaten.
<laughs>
Bir yumurta.
Herhalde şunlar gözü nokta olan var ya, şu tek gözlü fasulye G G bu arada bu.
Abi onlar çamur. <laughs>
<laughs> Aa kaplumbağa var lan.
Abi.
Ne kadar büyük lan bunların petleri.
Abi benim iki tane oldu.
Lan bırak petimi.
Hii.
Oh! Tuncay abi almaya çalış.
Aha.
Tuncay abi almaya çalış.
Shadow var. Ama ben nasıl koyacağım? Adam İngiliz anasını satayım.
Ben konuşayım abi.
Hello, how are you? Abi, abi videoda yapmayın bari, videoda yapmayın Allah aşkına.
Vallahi videoda yapmayın bari ya.
<laughs>
Harbiden videoda yapmayın ya.
Tuncay abi.
Lan.
Efendim.
Hadi şeker toplayalım.
Neon Fly Red Frost Fury'yi ver abi. Neon Fly Red Frost Fury'yi ver.
Kanka görmüyorum ki adam nerede?
Hayır verme verme. Neon yapamayız. Neon yapamayız. Neon gider.
Abi burada abi burada.
Neon. İşte mega, pardon mega.
Tuncay abi, ama bu daha değerli ya.
Mega yapamayız.
Unutma bu daha değerli Neon'dan.
Kanka öyle de mega yapacağız dedik oğlum.
Mega yaptığımız zaman Neon Shot'a verecekler.
Söz verdik. Yani ne olursa olsun.
Evet.
O turtle var.
O pet olsaydı var Tuncay abi. Aslında üç tane Neon alabilirdik.
Kanka bekle, daha yeni başladık biz.
Vallahi kanka dün birine yazdım bana sat diye altı yüz elli Robux vereyim dedim.
Değil mi Tuncay abi?
Çocuk bana güvenmedi. Kendiniz gördünüz gözlerinizle. Ben bir şey demek istemiyorum. Adama söyledim abi.
Daha da yayınlara gelmedi.
altı yüz elli Robux vereceğim dedim. Ver dedim. Bana iki, ilk kim verecek dedi. Ben vereceğim dedim. Yok sen vereceksin sonra parayı ben vereceğim. Abi de kusura bakma güvenmiyorum dedi. Adam bana güvenmedi abi.
Abi ne var?
Bir de bir de altı bir de altı ya da yedi aylık bir de takipçim yani düşünün yani.
Size Shadow ya da Frost var.
altı yedi aylık bir de takipçim. Yani o kadar çekiliş yapıyorum, o kadar söz tutuyorum, o kadar millete bir şeyler veriyorum. Ama adam bana güvenmiyor abi. Gel gör ki zaman abi. Yapacak bir şeyimiz yok.
Abi o zaman sen de takipçilerine güvenme.
Tuncay abi buradan chat'e bir şey söylemek istiyorum izleyicilere.
Söyle.
Shadow olan ya da Frost olanlar sesleniyorum. Teklifimiz var. altı yüz elli Robux, yedi yüz Robux, yedi yüz Robux, Robux.
yedi yüz Robux.
Remix.
Lan. Lan onlar da bin Robux alıyorlar.
Shadow'lara bin Robux, Frost'lara yedi yüz.
Nasıl versinler? Zaten bin Robux alınmıyor mu?
Video izleyen.
Ney?
De abi bu, bu video var ya, e, güzel bir beğeni bekliyorum ya. En az böyle bir otuz beğeni.
Arkadaşlar bakın bu videomuza gerçekten güzel bir beğeni bekliyoruz. Hem Shadow
Şey diyeceğim,
Emek var abi, emek.
e, emeklerimiz var.
Tuncay abi benim E G'ye bakar mısın?
Ama e, dediğim gibi e, o kadar bilgiye sahip değilim. Kültüre de sahip değilim. Neden derseniz hani edit falan yapamıyorum. Doğru hani bazılarını doğru söylüyorsun. A B D olsa belki çok güzel olur diye ama edit falan beceremediğim için ama edit programı satın alacağım. Nasip olursa öğreneceğim abi bunu da. Yani bakalım hayırlısı
Köpek
Mükemmel,
ya.
tasması çıktı.
mükemmel, mükemmel.
Abi bu arada abi ben bu videoya otuz like bekliyorum. Çünkü ben bu, e, petleri kasmak için günde en az on beş saat oynuyorum. En az.
Aynen. Bu arada Yakup kasıyor bütün petlerimizi.
O da
Arkadaşlar çok çok teşekkür ederim. Yakup'a zaten ee, iyi bir, bir hediyem var. Nasip olursa. Bakalım bakalım.
Iıı.
nasip de varsa. Osman Anlar abi.
Nasip derlerse her şey olur abi.
Osman Anlar. Şaka yapıyorum abi. Osman'a vermezsen bana da verme.
Yok lan.
Şimdi şunu yaptım. Fasulye ne yaptı? Bitirebildiniz mi?
Osman ne var? Benimki çok az kaldı.
Benimkinde daha bir tane bile görev gelmedi. Benimkine bir tane bile görev gelmedi.
Daha bitmedi.
Nedense Osman'a hiç görev gelmiyor.
Osman senin petin seni sevmiyor oğlum anlaşılan.
<laughs>
Boş ver sen at onu çöpe.
Bak bak ya, hiçbir görev gelmedi.
Ama benimkine de gel.
Tuncay abi neredesin? Bak düşürdüm bekle petimi.
Kanka geziyorum ya. Şurası ne ya? Ben şurayı öğrenemedim. Burada ne var? Burada ne satıyorlar? Ha burada şey mağazası mı?
Gemide mi abi?
Oyuncak mağazası mı acaba petler için?
Gemi mi abi?
Ay o petler için kıyafet.
Gemi mi?
Bebekleri.
He.
Bura bebek.
Ama bunu, bu sütü P T'de içirirsin.
Ee.
Ha bu içecek. Tamam, bunu anladım. Bunlar oyuncağı herhalde.
Aa, bunların hepsi bende var abi.
Evet.
Hepsi var.
Şu ne abi?
Ay çok güzel.
Hangisi?
Gökkuşak.
Bir nefesim.
Oha iki bin lira. Hiç güzel değil bence. <laughs>
Kusura
Fakir çok çok şeye
Ya
bakma.
kaldık.
güzel ama verilmez.
Seni unutamadım. Bu benim hatam.
Ya bende vardı galiba bir tane. Bakayım.
Kamp ver. Hadi kamp.
Alev.
Ha, uyku geldi.
Bu olur mu?
Osman ne yapıyorsun Osman?
<laughs> Var. Bak bak var. <laughs>
Osman dün senin manitanın
Aha.
İşten çek.
kardeşi yazdı bana.
Ne yazdı abi?
Abi dedi Osman yalancı, bana doğruyu söyler misin falan dedi.
Tam bir şerefsiz deseydin ya.
Ben dedim ki Osman dedim tam bir çok değerli bir kardeşimiz dedim.
<laughs>
Gerçekten dedim bence Melis'i aldatmıyor dedim. Niye dersen dedim çok da seviyor dedim.
Osman'ımız ya.
İnanayım mı abi dedi. İnanmazsan kendin bilirsin, ben bir şey demek istemiyorum dedim. Peki abi dedi. Gitti. Artık sana Melis yazar mı yazmaz mı?
Ya.
Abi ayrıldık diyorum, sen hala yazar mı yazmaz mı diyorsun.
Osman'cım bilmiyorum. Oğlum ben ne diyeyim, ben ne oğlum ne yapayım? <laughs> Allah'ım ya. Neyse abi bir şey demiyorum, boş ver. Ayrıldınız yani, tamam kanka.
Adam sağ. Abi evdeyim. Cici oynayalım. İşte T F olur.
Kanka ben de okuldayım abi. Kitap öğreniyorum. Elif şey öğreniyorum.
Ama hani hiç uğraşamam aç no kırk beş Robux.
Ali, At- Ali Atabak öğreniyorum ben. Abi uyumadan sonra eve git, sabah olunca banyo görevi var. Nasıl lan?
Aynen abi, sabahleyin her sabah banyo görevi oluyor.
Evet. Ben görevlerin ne zaman ve e, ne zaman ve ya işte ne zaman hangi görevin geleceğini ezberledim ben.
Aa. Yakup. Bakar mısın, hala bir görev bile gelmedi.
Efendim.
Sadece bir uyku görevi geldi.
Ya sen bilerek görev yapmıyorsun kanka.
He?
Sen bilerek yapmıyorsun bence görevi.
Yok kanka, Allah çarpsın görev mörev gelmiyor.
Ya aa, imkansız.
Lan Yakup'a çatır çatır görev geliyor. Bu ne?
<laughs> Bana bir altı gelir.
Lanet olsun, herkese görev geliyor. Bana gelmiyor.
Yalana bak. İlk ben açacağım inşallah. Asil açarsa Asil'e güzel bir şey çıkacak. <laughs>
Hı, Common geldi.
Evet, mükemmel bir şey çıktı ya.
Asil sen bu sefer kanka ee,
Aa, A S çok güzel çıktı abi. A S çok güzel bir şey çıktı.
Glaption geldi. Ne o? Asil bir
O uncommon.
Çok güzel abi pet. Ben bunu çok seviyorum.
Uncommon. Bende var. İster misin?
Olur. <laughs>
Beleş pet. <chuckles>
Abi diyor.
Versin.
Ananı ya.
Rare.
Mamut çıktı.
Rip geldi. Evet, Yakup'a Rip geldi.
Değil.
Mamut çık.
Şu an kim kaldı abi?
Mamut al.
Şeyle biz mi kaldık?
Osman'la ben, Osman İpek ve sen.
<laughs> Osman.
Osman aynen. Osman sen ben İpek aynen.
Ben Royal E G G'de açacağım abi. Ben Royal E G G'de açıyorum.
Yakup bizim video işi o zaman iptal oldu.
Aynen. <laughs> İptal kanka bizim video işi.
<chuckles>
O video işini ben hallederim.
Arkadaşlar eee, son ya üç görevi kaldı bunun ya iki görevinden sonra açılacak benim pette.
Benim beş görevim var daha.
İstesem ben bunu direkt
Ben de dokuzda açıyorum.
Lan.
açabilirim ama gerek yok. Yani otuz beş Robux mu ne oluyordu zaten?
kırk beş.
kırk beş oluyormuş yani, gerek yok abi.
Bana verirsin daha iyi yani.
Ya bir şey diyeyim mi? Be-, bana daha bir tane görev geldi, daha hiç görev gelmedi.
<laughs>
Uyuma görevi gelmedi.
Ba- Ben şu an yeni... Kanka imkansız.
Görev bekliyorum hala.
Görev kesin gelmiş de sen bilerek görev yapmıyorsundur.
Ha ha ha. Geldi.
Aa yıkama banyo görevi geldi. Osman inşallah yapamadı. Ha, tamam.
Hadi. Bizde burada yüz tane banyo var. <clears throat>
Bir de Royal E G G'den şey çıkıyormuş Legendary sayılır mı Tuncay abi?
Gece
Ney?
sayılır.
Royal E G G'den gelen Legendary sayılır mı?
<laughs>
Fosil E G G'den değil de.
Tamam tamam say- dedik ya, sayacağız dedik ya.
Şöyle bir dragonumuz veya unicornumuz yok mu?
Yok Tuncay abi başka bir başka bir E G G bu. Royal E G G.
Röle G G mi?
Aynen.
Sen niye role röle G G aldın ki?
Aa, bende bir tane varmış. Ta, önceki videodan kalmış.
Ha tamam tamam sıkıntı yok, tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Açıyorum.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ama sayılmaz, ama sayılmaz.
Ben,
İyi hadi ben sayıyorum hadi, tamam neyse bir şey olmaz hadi.
ben yumurta zenginiyim.
Ya ama sayılmaz Tuncay abi, hakkımıza girer. İki tane açmış olur.
Tamam tamam hadi sayılmasın ya.
Ha bir dakika, kim açıyor ikincisiyi?
Yakup.
Yakup niye öyle bir şey yapıyorsun lan?
Yok. Ben çoktan açtım. Ben hayır abi siz açana kadar o arada ben daha bir tane açayım.
Yakup tereddüte düştü abi şu an. Gidiyoruz abi tekrardan.
<laughs> Sıkılmayayım bir açıyorum.
Bekliyorum bir saniye.
Hala bir treniniz yok mu ya?
Bir dakika Asil'deki pet.
Benim bir görevim kaldı.
Aa Asil sana çıkan pet bu mu? Oğlum ne kadar tatlı bir pet lan o.
Aynen abi, ben çok seviyorum dedim ya.
Bakayım.
Çok güzel lan.
Bakayım. Asil.
İsteyen varsa verebilirim.
Asil.
Harbiden çok güzel.
Asil Banner. Aa, bu mu?
Oğlum çok tatlı değil mi?
Oho ondan, ondan bende çok var ki.
Yakup bana iki tane versene.
Oğlum çok güzel lan.
Aa bir tane varmış.
Varsa bir tane ben de alabilirim bu arada.
<laughs> Bende bir tane varmış.
Aa okul görevi geldi. Aa benim son abi benim son görev bu arada. İnşallah güzel bir şey gelir. İnşallah ejderha falan gelir ya.
Benimki de son.
Aa ben.
Tuncay abi ejderha bundan gelmiyor.
<laughs> O da T-Rex ve Dodo çıkıyor.
Dinozor falan geliyor. Dodo falan geliyor.
Bak şuradaki T-Rex işte.
Tamam T-Rex falan gelmiyor mu abi?
Şimdi gençler size,
İşte geliyor.
T-Rex geliyor işte.
size bu yumurta ilk geldiği zaman ne oldu anlatayım mı?
Aa tren var abi. Şu treni bir gün ben de çıkartabileceğim mi acaba? Çok merak ediyorum.
Aa ben cidden bu video otuz like bekliyorum.
Yakup.
Gelmezse ben daha pet kasmam aga. Ayıptır ya. Çünkü abi emek bayağı emek var ya.
Terbiyesizler ya.
Yakup.
Atmazsanız bırakın gidin ya.
Yakup.
Efendim. Efendim.
Bak şimdi bu fosil E G G geldiği zaman ben şeydeydim, V I P server'daydım.
Aa benimki açıldı abi. Ne geldi bana?
Bana Dodo çıktı.
Bana da rape geldi.
Ve
Aa, be-, benimki daha değerli, benimki değil. <laughs> Yapıyorum.
Ne geldi? Oğlum bana yine ördek geldi. Şey, ee, Asil sen de şunu değiştirelim mi ya?
Ördek.
Ben bunu sevmiyorum kanka.
Abi ipine kesin güzel bir şey çıkacak. Hissediyorum.
Var bana da öyle geliyor. Şu an en yüksek kimde?
Benim öyle bir İkimiz de.
Ee,
Al
Sen de ben de.
Yakup'la ikimiz eşit.
Asil ben sana bunu vereyim, sen bana onu ver. Teşekkür ederim kanka. Ama çok güzelmiş. Çok tatlı bir pet lan o.
İnci Osman geldi abi.
Aha.
Common.
Abi.
Bana en düşük.
Hayır ya.
Kime yüksek çıktı şu an?
Ya.
İkinize
En düşük bana geldi.
İkimiz abi.
ben de Ultra Rare çıkartma şansım varsa eğer ben kazandım.
Hadi bakalım.
Abi kesin var ya Osman güzel çıkaracak. Çünkü en son ee,
Şimdi Rape, Rape olan en düşük değil mi? Common bir üstü oluyor.
Yok, Rare üçüncü en, en iyi. Üçüncü en iyi.
Ko- Onu common ne oluyor? Düşük mü oluyor?
Aynen, Common'ın bir üstü Uncommon.
Benim
Common en kötüsü.
He tamam. Olsun olsun lan. Common'un petleri de çok güzel. Baksana şu çok tatlı bir şey yani.
onun bir üstü uncommon, onun da bir üstü rare, ultra rare. En iyisini bir altı legendary.
Çok güzelmiş bu pet ya. Benim çok hoşuma gitti. Ne kadar tatlı bir pet lan bu böyle. <laughs> Neyse ben şuradan Frost Front'u alayım abi.
Ben role açıyorum abi. İki tane görev kaldı.
Bir de bana Legendary çıkıyormuş.
Ne çıkıyormuş?
Sezler
Legendary.
Legendary çıkarsa bana vereceğini söylemiştim.
Aynen bana vereceğim demişti ama neyse.
Hadi bak.
Hadi bakalım. Ultra Ip kime çıktı?
Oha. Bu hangi böyle?
Oha, korona kullanan Ultra Ip çıktı.
O şeyden bahsettim.
O bizden değil.
Ama biz kendi aramızda yapıyoruz
Bizden değil o.
Alın lan.
onu.
Suriye'de.
Şimdi ağlatacağım ortalığı, iyi bakın.
<laughs> O koma çıkardı.
Abi şu benim Frost'u Fury kim oluyor bak. Görevin Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Ne çıktı?
Efsane çıkarttım.
Komba.
Oo, süper çıkarttın kanka.
Helal, harikasın.
E kazanan kim abi? <laughs> Bu videoda kazanan olmadı abi.
Yok Tuncay benim daha Benim Z G G daha açılmadı.
O, evet.
Ne?
Açılmadım.
İpek açıldı mı?
Ben gift açtım.
Açıldı.
Ne çıktı?
Ben kamu çıkardım.
Köpek beslemesi.
Bu çok salaktım.
Çok salak bir pettir kendisi. <laughs>
<laughs> Çok değişik bir pettir bu.
Beğen.
Tuncay abi bakar mısın? Daha görev gelmedi.
Abi benim, benimkinin son bir görevi kaldı.
Ya Allah'ını seversen ver de Robux yatırayım da bir açayım şunu ya, gözünü seveyim.
Yok bana ne?
İyi tamam hadi.
Benimkinin son bir görevi kaldı. Royal G G'nin.
Büyük ihtimal ben kazandım da neyse hadi.
Hadi bakalım sana da şimdi Uncommon gelirse gülerim ben burada ha. O zaman o zaman o zaman
<laughs> Koma gelse var ya.
Aha.
o zaman büyük ihtimalle sen kazanırsın.
Ben mi?
Ben en en
Yok şey Osman. Diyor ya bana büyük ihtimalle ben
Yok.
seyirgen
kazandım diyor ya, göreceğiz şimdi birazdan.
Hadi bakalım.
Bir de bir de kamın çıkıyormuş kamın.
<laughs> Kendim bilsin oğlum, bir şey diyemem ben, ne diyeyim.
<laughs>
Size de kaman çıkıyor kaman. Kaman.
Hadi bakalım açılıyor mu?
Come on. Come on meselesi.
Yok. Bir ya da iki görev kaldı.
Tuncay abi.
Efendim.
Büyük ihtimal şimdi bana görev falan gelir.
<laughs> Siz. Hadi bakalım. Ne Abi T P ol, T P olun bana, T P olun.
Alev, alev.
Son bir görev.
Ah.
Abi. Gel açılıyor.
Kanka
Ah, gelin gelin gelin. Nasıl yanıma geldiniz? <laughs> Ayıp lan.
ben gelmedim. Eee.
Bir tek iki geldi.
Son bir görev.
Adamsın. <laughs> Tek de gitti.
<laughs> Kıskandırsan gider oğlum tabii.
Son bir görev.
Allah Allah.
Dostluğu dediğim insanlar gitti hep abi.
Hadi bakalım.
<laughs> Asil ne yapıyoruz Asil?
Son bakayım şunu yaptık. Ne çıktı?
daha
Son bir görev kaldı.
Hadi bakalım.
Oho sen sen bir tane yumurta açıyorsun, ben iki tane açıyorum. Sen bir tane açana kadar ben iki tane açıyorum. Osman Efe.
Oğlum önceden görev istemezsen bir sürü görev gelir. Görev istiyor mu? Görev gelmez.
<laughs> Neden acaba?
ne yapıyor lan çocuk?
Acaba hile olur mu? <laughs> Hile olur mu?
Ben de hileyim, ne diyorsunuz oğlum?
Hadi he ya, hadi uç bakayım.
Oha oğlum Shadow'unu yaparım.
Uçayım kankacım bekle. Exploit açayım bekle.
Çok değerli.
Aç hadi aç.
Geleyim dur.
İlk önce şu peti açma.
Aa Osman geldi. Osman ne yapıyorsun Osman?
Aa gerçek Baker geldi.
İyi. Ben gelmiştim zaten.
Hacker geldi oğlum. Asıl hacker burada lan.
Hı.
Osman'da da öyle.
Osman'ın arkadaşlar bu arada adı Hacker Osman.
<laughs>
Bunu videoda da söylemiştik zaten. Bu bizim hacker'ımız oluyor. Sağ olsun bana da o evde para desteği konusunda çok yardımcı oldu. Osman param var mı yine kanka?
yedi yüz altmış sekiz lira.
Ee, verebilir misin?
Vereyim. Neredesin?
Tamam ben de o zaman tezgahımı kurayım kanka.
Yakup çıktı mı?
Bana yine para ver.
Hı? Dur aynı anda açılsınlar. Kaç.
Açıyor mu? Aç aç.
Hayır. Hayır.
Açıyorsan aç.
Aa peti çalıyorlar ya.
Açtım.
Ah, aferin. Ağlayacaktım ya.
Tezgah kuruyorum kanka. elli dolar yapayım da bana ver de ben biraz evi düzenleyeyim ya.
Evet. <laughs>
Asil eğer benim petime dokunursan seni buradan atarım.
Ulan bir kız arkadaşımız yok ki ev konusunda bana yardım etsin.
İpek.
Aga be. Yakın lan.
Benim aklıma abi.
Yapıyoruz. Neyse ben kendi kendime ayarlarım abi, ne yapayım.
Ah ah geliyor geliyor geliyor.
Şuraya elli yapayım.
Ah kamp geldi.
Osman şuraya elli yapayım kanka. Ah.
Bak istesem kamp gelmez, istemesem kamp gelir.
Hadi Yakup aynı anda açılacaklar.
Vay. Hadi bakayım.
Ben şöyle bekleyeyim.
Ay.
Ne oluyor lan?
<laughs> Abi.
Lale.
Abi Hikmet hadi bakayım.
Açılacak.
Abi bir unicorn veya gold.
Ne geldi?
Ay çok heyecanlıyım. Bir bok çıkmayacak ama neyse.
Daha gelmedi. Hiç gelmedi.
Heyecanlıyım. Geliyor. Allah.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs>
Mamut geldi.
Aynısı bana çıktıydı. Allah belanı ya.
Tuncay abi kazanan yok.
Osman, Osman sana da Monkey güzel yakışır.
Ben yoruldum hayat.
Kim kazandı?
Tuncay abi kimse kazanamadı.
Bir şey diyeceğim. Kim kazandı?
Kimse kazanamadı.
Gel üstüne.
Kimse kazanamadı abi bu videoda bugün.
İkimiz de rare olduk.
Yok abi Yakup sen ben kazandık.
Ya basit bir taş. Aynen.
Yakup sen ben kazandık.
Kim?
Yakup sen ben.
Yakup sen ben. Tamam. Her birimiz o zaman onar Robux vereceğim abi. Adaletli olsun.
Abi kaç kişi vardık burada? Herkes on Robux var abi.
Kaç kişi vardık? Sen, ben. Ee,
Aslı, İpek, Mipek, İpek, Mipek.
beş kişiydik herhalde ya.
Yani hepimize on Robux versen.
Tamam. Üç, üçümüze on Robux vereceğim abi.
Herkes mutlu.
Arkadaşlar bu videoyu gerçekten izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Abi gel gel. Yanıma gel, yanıma gel. Dur. Abi nasıl ki?
<coughs> Videomuzu beğenerek like'larsanız gerçekten yorumlarınızı da çok önemli istiyorum. Bu video otuz like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü çok emek veriyoruz biz burada.
Aa.
Yani bugün bakın e, Snowball'la Kitsune'yi e, Neon yaptık. Çok uğraşıyoruz biz bunlara. Çünkü bayağı bir
O, a, a.
Aynen. En çok da ben.
Adopt Me'de çok pet konusunda çok uğraşıyoruz. Bu arada dediğim gibi beğenip like'larsanız gerçekten çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.